Sizlerle birlikte Haribo tanıtacağız.
Gördüğünüz gibi.
Biz daha önceden biraz yemiştik. <laughs> Böyle dayanamadık. Şimdi tanıtıyoruz.
Aa, şimdi ben dökeyim.
İlk öncelikle içinden bunu açacağım.
Aa, dökelim mi?
Bu ne? Happy Cola diyor.
Aa, döküyorum.
Bunların kağıdı yok, dökme hepsini.
Tamam.
Bu şekilde bu var. Happy Cola diyor.
Kolalı bakın böyle.
Evet, şimdi bunu tabağa boşaltıp geliyoruz.
Hepsi Haribo.
Bunu tabağa bırakalım.
Hepsi Haribo.
Tabağa boşaltalım, gelelim. 3, 2, 1. Arkadaşlar şimdi bunu tabağa koyduk. Mehmet Mert'cim otur yerine sen. Yerlerini döküyoruz. Şimdi sırada marshmallow var.
Abla birlikte dökelim mi bunu arkadaşlarımızla?
Tamam. Şuradan dur. Ben açayım mı?
Tamam.
Arkadaşlar ben şöyle açıyorum. Parmağımı buradan geçirip dur. Az önce şunu açtığım gibi bu şekilde açtım. Bunu açamadım.
Dur, şöyle yapalım.
Alın bir sen bıraksan.
Aa, ben yapayım.
Yok. Açtım sayılır diyeceğiz de açılmıyor. Bak. Bu kadar sert mi bu ya?
Arkadaşlar biz bunu
Açalım. Patlatsak mı bilmiyorum ama acaba arkadaşlar. Neyse bunu biz açıp gelelim. Arkadaşlar şuradaki çizgiden açıyormuşuz. Şu anda açtım.
arkadaşlar
Yumuşacık pofuduk pofuduk, bunu yerine koyalım.
ama yiyemeyeceğiz.
Daha yemeyeceğiz tabii.
Abla dayanıyoruz. Zor dayanıyoruz. Tamam.
Bunları koyacağız.
Bir tane yiyelim mi?
Kolalıdan bir tane aldım ben.
Bir tane yiyelim mi?
Bilmem ki. Yesek mi?
Yiyelim ya.
Bilmiyorum artık.
Ay. Ay, iki çeşit var ama.
Ben yedim gitti.
Ay.
Çok lezzetli.
Ben de bir tane şuradan alayım. Ay. Bunlar düşüyor yalnız.
Ye o zaman.
Dur.
Onu da ye.
Hayır. Tamam, ben de yiyeyim. Arkadaşlar çok güzel. Şu pofudukluğuna bir bakar mısınız?
Yumuşak yumuşak. Tamam, şimdi diğerine koyalım. Bakalım bu ne? Oo, bu çıktı. Ben bunu seviyorum. Şimdi yine o taktiği kullanacağım. Bakın arkadaşlar. Şu ortadaki yerden ikiye bölüyorum ben. Benim taktik bu. Vay canına, kolalı hepsi var.
Abla. Ama bunlar şekerli. Yani çok fazla yersek.
Bugün ziyafet çekiyoruz. Bir de arkadaşlar bunun içinden çıkmayan bizim daha önceden aldığımız bir tane bu şekilde leblebi var.
Abla.
Ama çikolata kaplı leblebi bu şekilde. Şimdi bunların tadına bakacağız. İlk ben kirazlı alıyorum şöyle gördüğünüz üzere. Ya çok güzel.
Ben de emzik gibi alıyorum.
O emzik gibi hemen. Aa, emzik var mı başka? Ben de alacağım.
Lezzetli. Tamam. Bakın arkadaşlar, bu da gördüğünüz üzere emcik veya yüzük. Ben parmağımı ısırmıyor.
Şöyle yap.
Yanına su koyalım. En son jelibon yemeği bırakan kazanır. Yani suya dayanacağız. Su getireyim ben. Arkadaşlar şu anda bir de İstanbul'dayız. Dur açayım bunu.
Arkadaşlar abla bu düşüyor.
Şişe açılmıyor. Kocaman bir litreli.
Ben tane yiyeceğim.
Gel bakalım onu. Ben de şu şişeyi açmaya çalışayım.
Arkadaşlar şunun pofudukluğuna bir bakın.
Açtım arkadaşlar sonunda. Şimdi suyu koyuyoruz. Bu arada babaannemlerin yanındayız. İstanbul'da. Yarın eve döneceğiz. Aksaray'a döneceğiz. Hadi bakalım.
Babaannemler de gelebilir, bilmiyoruz.
Neyse o detaylara girmeyelim. Şunu koyalım sana.
Allah ben bir şey deneyeceğim. Ah.
Öyle olur mu? İğrençsin. Okay, şimdi başlıyoruz.
Tabii de çok kötü.
3, 2, 1 diyeceğiz. Hepsini yemeyeceğiz tabii ki de. Leblebileri vallahi çok seviyorum. Ama leblebi sevmem. Çikolatalarını yiyorum ben.
Ben leblebi çok severim. Ha, tamam, sohbet etmeyi bırakalım.
Bu tuzlu. Tamam, 3, 2, 1 başla. Şöyle emiyorum ben.
Ay.
Tuzlu. Pufuduk pufuduk ya. Pufuduk pufuduk. Dem.
Marshmallow çok yemeyelim maalesef. Arkadaşlar balık gibi.
Ama bence o ayıcık. Bu kolalı. Ben kolalı hiç sevmem. Kolalı yiyeceğim. Hiç sevmediğim halde. Yani kola zaten fazla zararlı bir şey. Yani fazla sık tüketmemeliyiz. Buna da aroma vermişler kolada.
Ay, biz hiç sevmiyoruz değil mi? Kolayı.
Hı hı. Buna da sık jelibon da yemeyiz. Şimdi markete gitmiştik. Bir kere alalım dedik.
Abla beyazını ayıklıyorum. Arkadaşlar beyazını ayıkladım ve yapış yapış oldu.
Ben dayanamayacağım. Su içmem lazım. Ama içemiyorum.
Ben dayanmayacağım.
Suyumuz burada.
Ben dayanacağım.
Kendime güveniyorum.
Ben dayanamıyorum.
Ve ben kazandım.
Ya inanılmaz. Şuna bakın arkadaşlar. Su buradaydı. Yarısını içtim. Şimdi diğer yarısını içiyorum. Şöyle. Mehmet Nail de dayanamadı. <laughs> İşte. Oo, bitirdin resmen. Tamam, ben leblebi.
Bir yudumda.
Şimdi güzel bir şekilde tanıtalım bence. Leblebiyi kırsam mı?
Al kır.
Tamam, ben kıracağım ya. Ah, kırılmıyor. Aa, ezdim ve elime bulaştı şu anda. Ya.
Bardağın kenarlarıyla açmaya çalıştım arkadaşlar. Böyle oldu.
Bu arada pisletirsin. Uzun zamandır video da atmıyorduk. İyi oldu. Mehmet Nail'de ders yapıyordum. O da verdi.
Ama öğretmen her gün...
Ama bence iyi oldu. Küçük bir mola. Aa, bu kare yalnız. Dikdörtgen.
Aa, ben onu fark etmiştim. Bir tanesi de yuvarlak.
Yuvarlak normalde var. Ay leblebi. Ha, İstanbul'da <laughs> eğleniyoruz biz. Yani yarın döneceğiz. Bu videoyu da yayınlamış olacağız.
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun.
Like atmayı unutmayın. Bir de yorum yazarsanız mutlu oluruz. Yorumları açamamıştım. Sonunda açtım yorumları ya.
Bir arkadaşlarımızla sohbet edelim mi?
Aynen. Bilmem ki.
Ne yapıyorsunuz, değil mi?
<laughs>
<laughs> Şaka.
Arkadaşlar sizin en çok sevdiğiniz jelibon türünü lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Benimki marshmallow.
Benimki de.
Sucu jelibon. Sonra kolalı jelibon. Yani leblebiyi seviyorsunuz bu şekilde. Çikolatasını bayılırsın. Mehmet Narçan da avuç avuç götürüyorsun. Ben köşelerini yiyeceğim.
Ben 3 tane aldım. Ha, kırdın.
Yani. Arkadaşlar leblebiye ne yaptım bakar mısın? Lezzetli.
Leblebi. Kırılmış.
Güzel ama.
Paketi.
Yani
Keyif paketi.
arkadaşlar şu pakette yazana bakar mısınız? 100 yıl diyor. 100. yıl mı? 100 yıl mı? 100 yıl Arif, 100 yıl Haribo yok, yanlış okumamışım, doğru. Bunun içindekiler 100 yıla kadar yeter. Şöyle bunu ayıklayacağım. İkiye böleceğim. Bu şekilde. Vay.
Abla, örümcek ağı gibi.
Ah, yarısını sen ye. Fazla geldi. Bunları da abim şey geldi. Onu getirip geliyor. Arkadaşlar bıçak aldım. Şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi pembeyi ikiye böleceğim. Şöyle. Koyalım ya şöyle. Şöyle siz de görün. Bölüyorum.
Ama ben de bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir şey göstereceğim.
Çok güzel gerçekten. Bu şekilde bunu da ikiye bölmek istiyorum.
Tamam yani.
Ay masa battı.
Arkadaşlar bakın.
Lezzetli.
Şimdi şu kolalıyı keselim. Bakalım ne çıkacak.
Arkadaşlar gerçekten çok fazla şeker tüketmeyin. Biz bile bunun hepsini yemeyeceğiz. Yani ailemize de bırakacağız. Bunun içinde bayağı bir şeker var.
Arkadaşlar bakın kolalı kısmını içine. Ama bak içine.
Neyse arkadaşlar, Dijital Kardeşler'den bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bayağı yedik ya, dişlerimiz çürüyecek zaten. <laughs> Seninki çürük ama bir şey olmaz. Ne vuruyorsun? Neyse boş verin. Görüşmek üzere. Dijital Kardeşler abone olup bildirimleri sonuna kadar açmayı, bir de like atmayı, bir de güzel bir yorum atmayı lütfen unutmayın. Sizin en çok sevdiğiniz hangisi oldu bu dördünden? Veya bunların dışında var mı? Onları da yorumlarına yazınız. Leblebi olur.
Lütfen.
Sizin en sevdiğiniz abur cubur. Sonra bu jelibon türü hangisi en sevdiğiniz?
Şöyle bir şey yapacağım ben.
Ne yapacağım?
Mavileri alta koyacağım, pembeleri üstte.
Ben bir şey deneyeceğim ama kızma. Bunların hepsini ağzıma mı soksam ki?
Hayır.
<laughs> Tamam sokmam. Neyse boş verin. Boş verelim bunu. Sen onu kese dur. Ben de görüşürüz diyeyim. İşte kardeşler bu kadar bugünlük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.